Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mü'minun suresinin otuz dokuzuncu ayet-i kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbinsurni bima kezzebun. Burada Salih Aleyhisselam kavminin inkarcılığı ve reddedişi ve ona karşı koyuşu neticesinde karşısında Rabbine sığınarak şöyle diyor, şöyle yalvarıyor. Rabbin surni bima kezzebun. Rabbim, yalanlamaları karşısında bana yardım et, bana muzafferiyet nasip eyle. Düşmanlıkları karşısında bana mukavemet göstermeyi, onlar karşısında güçlü olmayı, onlara karşı kazanmayı nasip eyle diye duada bulunuyor. Böyle söylüyor. Tabi bu söyleyişi yalanlayıcı bir kavmin huzurunda da olmuş olabilir. Şimdi dea deseydi yalvarır, yalvardı olacaktı o kelimeden gelseydi. Ama kâle kelimesini söylüyor, söyledi. E kime söyledi? Rabbine söyledi. Kimin duymasını istedi? Halkının duymasını istedi. Yalanlayıcı kavmin bu sözünü duymasını istedi. Onlar reddedişlerini e, açıkça gösterdikten sonra o da Rabbim onların yalanladıkları bu gerçekleri yayma, bu gerçekleri e, kabul ettirme veya bu gerçekleri üstün kılma, hakim kılma, Allah'ın ayetlerini hakim kılma, Allah'ın dinini tesis edip hakim kılma hususunda bana yardım et diye söyledi. Yani söyledi, yani dua etti manasına da gelebilir. Bunu karşı tarafın duymasını isteyerek e, onların arasında iken, onlara daveti sunar iken de söylemiş olabilir.
Büyük ihtimalle onların reddedişi karşısında bu söyleyişi onların arasında yaptı ki onlar duysunlar. Onlar duysunlar ki bu peygamber Allah'tan yardım istiyor. Ee, eğer onun Allah'ı güçlüyse ona yardım edecektir. Böyle bir e, uyarışı yapsın ve onlar da bunu görsünler diye onların huzurunda Allah'tan muzafferiyet talep etmiş olacaktır. Kâle amma qalilin leyusbihunne nadimin. Allah da dedi ki, şimdi Salih Aleyhisselam'ın dileyişi ve demesi, söyleyişi ve duası e, neticesinde cevaben Allah buyurdu ki, amma kalil, az bir zaman sonra, leyusbihunne, muhakkak ki olacaklar nadimine, pişman olacaklar. Az kaldı, az bir zaman, az bir mühlet daha veriyorum. Kesinlikle bu yaptıklarına pişman olacaklar. İnkarcılıklarına pişman olacaklar. İnkarcılıklarından dolayı nedamet getirecekler. Öyle bir azap onları yakalayacak ki biz ne yaptık? Biz kendi kendimize en büyük zulmü yaptık. İşte Salih Aleyhisselam'ın duası gerçek oldu. Biz kendi belamızı kendimiz istedik bulduk diyecekler. Çok büyük bir pişmanlık duyacaklar. Amma qalilin le yusbihunne nadimin. Az bir zaman sonra muhakkak ki pişmanlık duyacakları hale geleceklerdir o azaptan dolayı, helaktan dolayı. فَأَخَذَتْهُمْ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ. Bir çığlık sesi geliverdi, alıverdi onları. Sayha, bir çığlık sesi, yüksek bir ses, çığlık sesi, ses. Ses insanı helak eder mi? Eder. Yüksek frekansta bir ses insanın ölümüne sebebiyet verebilir. Bu bilinen bir şey.
فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ. Bir sayha, bir çığlık onları alıverdi. Bilhak fecealnâhum gusâen. Onları adilce, hakça yaptıklarına karşılık olarak, inkarcılıklarına karşılık olarak hak bir davranış ile, hak bir öc almayla, adil bir e, hareket ile, adil bir şekilde, doğru bir şekilde, zulmetmeyen bir şekilde, yaptıklarına karşılık gelecek bir şekilde o sayha onları alıverdi. فَجَعَلْنَاهُمْ غُثَاءً. Biz bu sayhayla onları, onların canını alıverdik de çer çöp haline geliverdiler. Çer çöp oldular. Suyun getirmiş olduğu, selin getirmiş olduğu çer çöp, köpük ve çer çöp. Suyun üzerinde cansızca duran, oraya buraya çalkalanan çer çöp, çöplük haline geliverdiler. Bu sayha hepsinin canını aldı. Ee, muhtemelen e, bunlar bir suyun üzerinde ki gutha kelimesi genellikle suyun getirmiş olduğu çerçöp manasına gelmektedir. Allahu alem, canları çıkınca sesten dolayı e, bir sel ile suya sürüklenmiş, ardından da suyun üzerinde çürüyen çerçöp haline, köpük haline gelmiş de olabilirler ama orayı bilmiyoruz. Gutha çerçöp demek. Onları çerçöp haline getirdik. Neyle? Sayhayla. Her kavmin helak ediliş şekli farklıdır. Sayha çığlıkla, yani kulaktan gelen bir azaptır. Kimisi gözden, kimisi ağızdan, Kimisi bedenden, kimisi akıldan, dimağdan, yani çok değişik helak şekilleri, azap şekilleri vardır. Ve bu azap şekilleri vuku bulduğunda adil bir şekilde vuku bulacaktır. İnsanlar, biz ne yaptık ki Allah bize bu cezayı verdi diyen insanları görüyoruz. Zamanımızda da biz ne yaptık? Biz ne yaptık ki Allah bize şunu veriyor, bunu veriyor, deprem veriyor, sel veriyor, felaket veriyor, yaygın hastalık veriyor. Ee, ne yaptık biz? Biz Allah'a bir zulüm mü yaptık? Allah bize haşa zulmediyor gibi söyleyişler içerisinde olan insanları çok duyuyoruz. Dünya kulağımızla duyuyoruz. Ancak Allah diyor ki فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ بِالْحَقِّ. Hakça bir ceza ile, adilce bir ceza ile yaptıklarına karşılık gelecek olan bir ceza ile onları cezalandırdık. Bir helak ile onları alıverdik. Allah'ın alışında, cezalandırmasında zulüm yoktur. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Biz onlara zulmetmedik. Ancak onlar kendi nefislerine zulmedip duruyorlardı. Burada Allah'ın herhangi bir şekilde vuku bulan, herhangi bir yönden, denizden, karadan, havadan, yerden gelen e, azapları, helakları geldiğinde adil bir şekilde gelir, hakça gelir, hakka uygun bir şekilde gelir. İnsanlar burada kendi yaptıkları hataları düşünmelidirler. Allah zulmetmez ama insanlar kendi nefislerine zulm ederler. Allah azap etmek istemez ancak insanlar azabı hak edecek inkarcılıklar, karşı koyuşlar içerisinde olurlar. Şimdi düşünün, Allah faizi haram kıldı. İnsanlar faizi alıp, yani çoğu yüzde doksan, yani yüzde doksan beş belki daha fazla, yüzde beş kurtulur mu bilmiyorum. Yüzde doksan beş Allah Allah'ın bu emrini dinlemiyor.
Yani ne diyor? Sen haram kılmış olabilirsin, yasak kılmış olabilirsin, bu beni ilgilendirmez diyor. Ben kazanacağım, ben o paraya para katacağım, ben paramı çalıştıracağım, oradan bir menfaat elde edeceğim, sen buna karışma, işine bak. İnsanın lisanı haliyle söylediği durum bu. Allah zinayı haram kılıyor. Bakıyorsunuz çok bir oranda insanlar fırsatını buldukça her türlü zinayı yapıyorlar. Aile içi veya aile dışı, daha neler, iğrenç olaylar, ahlaksız olaylar. Haram kıldı Allah, yapma diyorsun. Sen diyor külahımı anlat. Azap var diyorsun. Ne azabı diyor. Gelsin de görelim. Yani zamanımızın insanı Salih Aleyhisselam'ın kavminden çok farklı değil. O yüzden her an, her an helak olma durumumuz olabilir. Çünkü bir yerde kantarda hile yapılırsa, alışverişte hile yapılırsa, geçmişte olduğu gibi alışverişte hile yapan kavimlerin helak edildiği gibi bizim de helak edilişimiz gündeme gelebilir. Zinanın, livatanın yaygın olduğu bir toplumda azap her zaman gelebilir. Lut Aleyhisselam'ın kavmi livata yapmakla meşhur. Ancak araştırmacılar diyorlar ki çok değil, yani elli altmış kişi falandı. E niye helak oldu kavim bütünüyle? Çünkü elli altmış kişiyi e, engelleyecek kimse yoktu. Yani kimse yapmayın bu terbiyesizliği, bu ahlaksızlığı, yapamazsınız. Buna hakkınız yok demediler. Herkes kendi hayatında idi. Herkes bu ahlaksızlığı yaparken kendisini özgür hissediyordu ve toplumun akıllı kesimi onlara karşı gelmedi. Gelmeyince de bunu zımmen kabul etmiş olurlar. Yani birçok insan şimdi düğüne derneğe gidiyor ve buralarda menhiyat var, içki var, açıklık saçıklık var, dans var. E bunların hepsi haram. Yani kadınlar kendi arasında oynayabilir ama kadın erkek karışık olunca, açık saçık olunca haram. E herkes buna gidiyor, bakıyor.
Hocası da gidiyor. Hacısı da gidiyor. E yapma kardeşim, gitme, bakma. E ne yapayım diyor. Yani ben mi değiştireceğim dünyayı? Bu böyledir yani. Kabul etmek zorundasın diyor. E ne yap? Niye geldin buraya? E diyor akrabadır, yakındır, davet edildik, geldik yani. Ya bu haram kardeşim sen. Yani sen bu hacısın, hocasın veya işte bir, bir Müslümansın, böyle yerlere bulunmaman gerekir. E ne yapayım diyor ya. Yani toplumun gerçekliği bu. Bunu, bunu ben kabul etmek zorundayım. Ben değiştiremem diyor. Bu yanlış bir savunma. Değiştiremezsen gitme kardeşim. Gidiyorsan da inkar et. Değiştiremezsen niye gidiyorsun? Sana zorluyorlar mı? Gitme. Haram. Ya ne yapayım? Yani yapacak bir şey yok. Müslümansan gitmeyeceksin. Yani şimdi bu eğer bu gidilirse, hayırlı olsun denirse, hayırsız bir şeye hayırlı olsun. Hayırsız zaten, kökü hayırsız, her şey, her şey hayırsız. Yeni giydirmişler, çırılçıplak. Efendim, gelen öpüyor, giden öpüyor. Bu ne ya? Çakallık bu ya. Bu yanlışlık, bu terbiyesizlik bu. Yani bu olmaz. E bu Müslüman bunu kabul etmez. E, etmez. Ederse işte o zaman helak şumul bir şekilde gelir. Müslüman e, orada bunu kabul etmeyeceğini göstermeli. Reddedeceğini göstermeli. Allah için yanlıştır. Allah için protesto ediyorum. Gelmiyorum, reddediyorum, kabul etmiyorum. Size Allah'a havale ediyorum demesini bilmeli. Ha, demiyorsan o zaman azap gelir. Herkese kuşatır azap yani. Bunun bir çaresi yok. O kadar özgür değiliz. فَبُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Ne kadar kötü, ne kadar insanın yüreğine işliyor yani. فَبُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Zalim bir kavim için uzaklık olsun. Bu ne demek ya? Tam tercümesi bu da. Bunu anlamak, anlamak lazım. فَبُعْدًا. Yani uzak olsunlar. Bu'den. Neden? Rablerinden, Rabbilerinin nimetinden, cennetinden, affından, ikramından, ihsanından, kereminden, mağfiretinden uzak olsunlar. Uzak. Hani uzak ol, uzak ol benden deriz ya. Uzak ol. Git. Allah. Git. Gitsin böyle bir kavim. Uzak olsun benden. Uzak olsun benim rahmetimden.
Görmek istemiyorum. Yani yıkılsın karşımdan gitsin. Yani bunu demek istiyor Allah Teala. Zalim bir kavim uzak olsun. Uzak. Allah'tan, cennetinden, rahmetinden, nimetinden, rızalığından uzak olsun. Gözüm görmesin seni diyor yani. Uzak ol. Sana rahmet de yok, merhamet de yok. Zalimsin. Ne kadar kötü. Ne kadar yani düşündürücü bir, üzücü bir durum yani. ثُمَّ أَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قُرُونًا آخَرِينَ. Helak ettik hepsini. Ardından da daha nice yüzyıllarda yaşamış milletler var ettik yerlerine. Hani bunlar helak oldu gitti. Hadi şimdi siz gelin bakalım. Siz ne yapacaksınız? Görelim. İnkarcı mı olacaksınız? İtaatkar mı olacaksınız? Şükreden mi olacaksınız? Nankörlük eden mi olacaksınız? Deniyor Allah-u Teala. Onlar gidiyor, yeni kavimler geliyor. Nice insanlar gidiyor bu şekilde. Hala da durum böyledir. Bazı insanlar diyor ki, ya Allah orayı helak etti, burayı helak etmedi, sanki farkımız mı var? O zaman hep, hepimiz helak etsin. Etmediğine göre burada başka bir şey var. Kardeşim mantık yürütmene gerek yok. Cehaletten kaynaklanıyor. Peygamberimiz dua etti. Allah'ım benim kavmimi, benim ümmetimi tek bir zamanda, tek bir mekanda, tek bir anda helak etmeyesin. Yani bir yerden helak edeceksen de hepsini helak etme. Bir yerden helak et, diğerleri bu ibret alsınlar. Hepsini birden böyle yok etme ya Rabbi. Allah bunu kabul etti. Bu insanlar böyle af edişleri, böyle e, ibretlik vakaları maalesef dikkate almıyor, cehalet diz boyu. Burada bitirelim. E, kırk üçüncü ayet-i kerimeden itibaren devam edeceğiz. Allah-u Teala bizleri itaatkar olan kullardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.